Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Burada da bir adet papyonumuz var. Bugün sizlerle bitenler videosu çekeceğiz. Bitenler videosu paylaşacağım sizlerle. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sabahtan beri yanıma bile yaklaşmadın. Şimdi mi? Şimdi mi sevdireceksin ya kendini? Ha? Şimdi mi? Hadi sen de koş getir bitenlerini. Hadi şampuanın falan bitmiştir senin. Hadi. Neyse devam edelim. Neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Ben hemen ürünlerime geçiyorum. Bunların hepsi karantina süresince bitirdiğim ürünler. İlk olarak L'Oreal Professional Paris'in Seri Expert falan filan bilmem neli bilmem neli. Şöyle bir şampuanı bitirdim. Ben bunu Trendyol'dan almıştım. Yani atıyorum bunu, hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü başından sonuna kadar kullandım ve saçımda böyle ya şöyle mi yaptı, böyle mi yaptı, şöyle yaptı, böyle yaptı diyebileceğim hiçbir şey olmadı. O yüzden hakkında bir yorum yapmayacağım. Saçı temizledi. O kadar. Ağırlaştırmadı da. Sonra Johnson's Baby'nin bir bebek şampuanı. Gözler için saf su kadar yumuşaktır. Hmm, gözleri yakmasın diye bile içine bir kimyasal kullanılıyormuş tabii bunların ama yapacak bir şey yok. Ben buna göz makyajımı bunun kadar iyi çıkaran hiçbir şey olmadığı için bunun hep göz makyajımı çıkardım ve bu şekilde bitti. Arada sırada vücut şampuanı olarak da kullanmayı severim kendisini. Sonra şurada bir ıvır zıvırlar, ıslak mendiller köşesi var. Bir tane Sleepy'nin e, leylaklı, Sleepy'nin hassas. Ondan sonra bir leylaklı daha. Sonra şurada bir leylaklı daha var. Bir alana otuz yedi bedava. Şöyle. Ondan sonra bir tane Benri'nin e, ıslak bebek havlusu var. Bebek ıslak havlusu olmak, olması lazım değil mi bunların? Islak bebek havlusu yani sanki bebek ıslakmış gibi. Anlatım bozukluğu var burada ama neyse. Ee, bakalım başka çıkarsa onları da gösteririm. Hepsi çok güzeldi. Sleepy'yi de Benri'yi de çok severim. Zaten bunlar da bitti. Bunları da şöyle atalım. Ondan sonra Yves Rocher'in bir tane e, Love Poo şu köpürmeyen şampuanlarından bitirdim. Çok güzeldi. Şimdi maalesef ben her gün yıkandığım için, saçlarımı da her gün yıkadığım için e, bazen bunu kullandım. Bazen normal şampuan kullandım. Bu biraz daha işte sülfatsız falan filanmış. Tüm saç tipleri içinmiş. Lavanta içeriyormuş. Köpürmeyen krem şampuan işte dediğim gibi.
<sighs> Nasıl söyleyeyim size? Saç maskesi yapıyormuşsunuz gibi bir his. Asla ama asla köpürmüyor ama temiz çıkartıyor saçı. Yani saçınız yağlansa bile o saçın yağını alacak kadar temiz çıkartıyor. Bu konuda garanti verebilirim sizlere. Ondan sonra bir saç maskesi bitirdim. Watsons'ın kendi markasının e, avokadolu şöyle bir saç maskesi bu. Bu çok çok severim ben bunu. Saçın dışında böyle bir mumlu bir tabaka bırakır ve e, çok güzel nemlendirir. Tabii kiminin, kimi insanın hoşuna gitmeyebilir ama benim çok sevdiğim bir şeydi bu. Çok da ucuzdu. Yani zamanında dokuz liraya falan alıyorduk. Şimdi herhalde yirmi liralara çıktı fiyatı. Ama gene de çok bereketli, çok kullanımı uzun süren bir ürün. Sonra şurada bir çöpe giden ürünüm var. Şöyle. Yani neredeyse tamamı dolu ama bunun kokusu, şekli, şemali, rengi falan her şeyi çok kötü. E, Pot of Miracle isimli Ruby Kisses. Şöyle bir şey, bunları bilirsiniz. Gratislerde, Watsons'larda, bir yerlerde satılan bir şey bu. Ama çok kötü, yani felaket, çok rezalet bir şey oldu. Bozuldu, kokusu böyle güllüydü artık. Böyle çok, çok değişik bir hal aldı. Ondan sonra neyse geçelim onda. Bir tane Benri'nin kare pamuğundan bitirmişim. Bunun içerisinde seksen tane varmış. Benri zaten en iyisi bence Benri. Sephora'nın bir tane ayak maskesini kullanmışım. Şöyle bitirmişim. Bu çok güzeldi. Bunu çok beğendim ben. Ee, bademli bir çift ayak maskesi. Bayağı güzeldi. Bayağı beğendim. Fiyatları neydi ne değildi hatırlayamıyorum ama güzeldi yani. Ondan sonra Dior'un e, Sauvage. Ben buna Sauvage diyorum. E, Fransızca'da vahşi demek bu. Şöyle bir duş jeli. E, erkek için olan bir şey bu ama bunu ben kullandım ve bitirdim. Dünyanın en güzel kokan erkek e, parfümü, işte duş jeli falanı filanı. Bunun aynı zamanda parfüm de var. Çok meşhurdur Dior. Çok iyi parfümler, çok iyi ürünler yapıyor zaten. Kokular olarak söylememe gerek bile yok. Onu da işte eski erkek arkadaşımla başlayıp benle biten bir hikayesi var onun da. <laughs> Ondan sonra Ducray'in Neoptit şöyle bir hair lotion'ını bitirdim. Bunu şöyle daha iyi görebilirsiniz. Bunu böyle duştan sonra temiz saçınıza, kuruladığınız temiz saçına, saçınızın böyle ayırarak fıs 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 sıkıyorsunuz. Ee, ve saçları bence hızlı uzatıyor. Dökülmesine de e, etkili. üç tane vardı. Bir tanesini erkek arkadaşıma verdim.
Diğer ikisi bende. Bu bitti. Diğerini de kullanıyorum. Diğerini de öbür bitenler videosunda eminim göreceksiniz. Sonrasında şöyle bir tester tarzı ürünler varmış. Bana böyle bir şeylerin arasında, bir şeylerin içinde hediye edilmiş. Bade Natural'ın e, gözenek küçültücü serumu. Bir tane bu. Sivilce yaptı. Beğenmedim. Bir de Laneige'in e, su bazlı Sleeping Mask'i. Bunu çok beğendim. Bunun e, şeyini, normal e, boyuttakini gidip bir ara alacağım. E, Laneige nerede satılıyor? Büyük ihtimalle Sephora'larda falan satılıyordur. Ya da internetten, Trendyol'dan da sipariş verebilirim. Trendyol'da çok önüme denk geliyor. Ama çok güzeldi. Sabah uyandığımda cildim acayip iyiydi. Uyku maskesi ilk defa denedim bu arada. Sonrasında Elidor'un bir dakikalık e, süper saç kremi, kolajen ve hyaluronik asit içeriyormuş bu. Zayıf ve mat saçlar için güçlü parlaklık diyor. Bunlar çok çabuk biten bereketsiz ürünler. Ama ne yalan söyleyeyim, hala uslanmadım, hala alıyorum. Saçı o anlık güzel e, nemlendiriyor. Hani yumuşak, kaygan bir hale getiriyor saç telini. Onun haricinde de öyle çok büyük işte e, kolajen, hyaluronik asit o kadar, o kadar da değil. Sonra bir duş jeli. Hatta birazcık içinde kalmış ama artık yapacak bir şey yok, gitti. Palmolive'in Limited Edition Welcome to Japanese Garden isimli şöyle güzel. Bu bayağı güzel kokuyor daha. Sakura gibi kokmuyor aslında ama sakuralı zımbırtılarım da var benim. Ee, ama çok güzel kokuyordu. Kokusu kalıcı değildi tabii ki de. Ama ona rağmen iyiydi. Sonra el maskelerim var. İki tane. Bir tane, bir tane daha, bir tane de saç maskem varmış. Başka bir şey var mı? Bakalım, yok. Ee, Doktor Smart'ın bunu nereden aldım hatırlamıyorum. Ee, Topshop'tan mı aldım acaba? Topshop muydu o zımbırtıların adı neydi? Ee, Gratis Watsons, Eve Shop var. Bir de bir, bir şey daha var ya, Topshop, Topshop. İşte oradan aldım galiba. Doktor Smart'ın avokadolu hand mask'i. Bir şey söyleyeceğim, belki Eve'den almışımdır. Neyse, önemli değil. Ee, hayır ya, hatırladım. Macro Center'dan aldım ben bunu. E, neyse işte avokadolu bir el maskesi. Güzeldi, beğendim. Sonra Neutrogena'nın Cica onarıcı el maskesi. Yoğun nemlendirme. Bu efsane güzel bir şeydi. Bunun ayak maskesini de kullanmıştım. O da çok güzeldi. Sonra gene Doktor Smart'ın Coconut Hair Mask.
isimli şöyle bir saç maskesi. Bu da güzeldi. Saçı güzel nemlendiriyordu. Ee, iyiydi yani. Ondan sonra bir tane Kotex'in şöyle günlük pedinden bitirmişim. Kullanmayın diyorlar. Israrla kullanıyoruz. Çünkü neden kullanmayalım? Sonra L'Oreal Elsev'in, bunun kadar güzel bir ürün daha yok. Ee, Dream Long Bye Bye Makas Saç Kremi. Kırık uçları onarır. Durulamaz. Çok güzel. Acayip güzel. Çok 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 güzel. Bir tane daha aldım. Normalde e, gratislerden falan indirimle on liraya on üç liraya alıyorduk. Ama hepsi kapalı olduğu için ben geçenlerde sanırım Macro Center'dan mıydı, Migros'tan mıydı neydi, otuz iki liraya aldım. Aldım. Dayanamadım çünkü saçımı bunun kadar güzel şekillendiren, ısısız bilmem nesiz her şeysiz duştan çıkıyorum. Saçımı kurutuyorum, böyle uçlara falan istediğim şekli veriyorum bunu sürüp. Mükemmel. Çok iyi. Efsane. Sonra bir tane termal terapi plasteri bitirmişim. Bunu niye gösteriyorsam. E, hava soğuktu. Papyonla birlikte Kilyos'a gitmiştik. İşte kimse yoktu o zamanlar falan filan. Karantina dönemi başlamıştı ama e, sahiller falan yasaklanmamıştı. Öyle bir işte papyonda hava alsın diye gittiğim gün üşümemek için bunu e, atletimin içine yapıştırdım. Atleti üstüme giydim. Ve böyle içeriden içeriden bir sıcaklık veriyor. Acayip iyi. Çok çok hoşuma gitti. E, hala da kullanıyorum. Ve son iki zımbırtıma geçtik sıra. Caudalie'nin bir tane lip conditioner. E, bunun kokusu çok güzeldi. Şöyle gördüğünüz üzere bu bitti. E, ben bunu sıyırmadım ama yani şöyle bitti, aslında bitti. Şu kısım plastik kısım, şey değil yani. Şöyle göstereyim sizlere. Hani iç kısmını biraz oyabilirdim ama onunla da uğraşmadım artık. Ee, güzel kokan bir dudak balmıydı bu. Sevdim. Tekrar almam. Neden alayım? Bir sürü dudak balmı var. Zaten ben artık dudak balmı falan kullanmayacağım. Yaz, kış hiç fark etmeksizin sadece Hametan kullanacağım. Hametan kadar iyi yok. Başka hiçbir şey yok. Bunu artık elimde sallayıp durmayayım. Bir tane şöyle kaş usturası hmm, bitirdim. Artık ucu körleşti bunun. Ee, kaşlarımı arada sırada bununla düzeltmek suretiyle e, düzeltiyorum. Bu da böyle bir biten ürünümüzdü. Bunu nereden almıştım? Bunu yanlış hatırlamıyorsam şeyden aldım ben. Miniso'dan aldım. Zaten bu kaş usturası muhabbetinde bizim hayatımıza Koreliler soktu. Canım Koreliler. Ama seviyorum. Güzel yani. Hala da kullanıyorum. Şimdi de bir küçüğünü kullanıyorum. Hatta size onu da göstereyim şöyle.
Neredesin? Gel. Hı. Şu şöyle büyük uçlu olanı, bu da küçücük uçlu olanı. Bu biraz daha e, kolay kullanım sağlıyor ama bunun keskinliği gibi. Bunu böyle tek hamlede yapıyorsunuz ama bununla böyle üstünden birkaç kere geçmeniz gerekiyor. Böyle işte seviyorum ben böyle şeyleri. Bu arada hiçbir şekilde bu tarz ürünler yüzünüzü de alsanız, bıyıklarınızı da alsanız, kaşlarınızın arasını, üstünü, altını bir yerlerini de alsanız hiçbir şekilde şey olarak çıkarmıyor. Böyle kıl kıl çıkarmıyor, arttırmıyor. İşte tek bir tel, e, kıl kökünden iki üç tel falan çıkıyor. Öyle şeyler asla olmuyor. Söyleyeyim. Ama tabii bu bende böyle. Sizde nedir durum bilemem. Denersiniz. Sonra maymuna dönersiniz. Ben suçlu değilim arkadaşlar. Böyle videom bu kadardı. Ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çünkü abone sayım çok düşük ve bu diyardan vazgeçmek üzereyim. Sıkılmak üzereyim. Ee, birazcık böyle motive gerekiyor sonuç olarak, her ne olursa olsun. Uzun zamandır videolar çekiyorum böyle. Ama istikrarlı değilim. Bu da benim hayatım. E, hatam pardon. Çünkü benim hayatım. E, işim var, gücüm var, işte ilgilendiğim şeyler var, falanlar var, filanlar var. Tamam, suçlamıyorum. Keyfim estikçe tekrar atmaya devam edeceğim. İstersek elli kişi olalım, hiç önemli değil. Yani zaten ben bunu para kazanmak için yapmıyorum. Çünkü kendi işimden kazandığım parayı burada e, kazanamam. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olun. Videomu likelayın. Kendinize tekrar iyi bakın. Hoşça kalın.